Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası yeni görüntüler geldi. İşte bu görüntüleri sizlere aktarıyorum. Pelin'in kaçırılma sahnesi, Pırıl, Ferit Seyran görüyorsunuz arkadaşlar. Kamera arkası yeni bir görüntü geldi. Anında size için paylaşıyorum. Tabi tüm gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız doğru kanaldasınız. Aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden siz haberdar olacaksınız. Muhteşem paylaşımlarla şimdilik sizleri baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Biz takipte kalın ki tüm gelişmelerden haberdar olabilin.